Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'i başından sonuna kadar bu serimizde hatmedeceğiz. İlk suremiz olan Fatiha suresiyle başlıyoruz. Aslında iniş sırasına göre beşinci suredir. Kur'an Cebrail aleyhisselam tarafından indirilmiştir. Bazen de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin rüyalarında vahiy gelmiştir. Böyle uyku halinde vahiy gelmiştir. Ama genel olarak Cebrail aleyhisselam tarafından Kur'an-ı Kerim Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme indirilmiştir. Şimdi ilk suremiz olan Fatiha suresi Besmele ile başlar arkadaşlar. Bazı alimlere ve sahibilere göre Besmele her surenin içindedir. Bazı alim ve sahibilere göre de Besmele bütün surelerin dışındadır. Ama en iyisini Allah bilir kardeşler. Biz Besmele ile başlıyoruz. Fatiha suresini bütün namazlarımızda okuyoruz. Fatihasız namaz olmaz arkadaşlar. Zaten basittir. Ezberleyelim inşallah. Peki Fatiha suresinde ne anlatılıyor? Arkadaşlar yedi ayetten oluşmaktadır. Birinci kısımda yalnızca Allah'a taptığımızı, ondan istediğimizi, hiçbir aracı koymadığımızı anlatmaktadır. İkinci kısımda ise bizleri doğru yola iletmesi, sıratal müstakim dediğimiz doğru yola iletmesi için dua ediyoruz arkadaşlar. Çok etkili bir duadır ve de çok önemli bir duadır. Fatiha suresi arkadaşlar şifa, esas, vafiye, kafiye yani yeterlilik anlamına gelir ve hazine süresi olarak da geçmektedir. En iyisini arkadaşlar Yüce Allah bilir. Kalpleri en iyi bilen de yine Allah'tır. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.